Merhaba arkadaşlar, ben Janset. Bu ay itibariyle 14 yıldır tip 1 diyabetliyim. Diyabetle alakalı YouTube ve Instagram kanalında içerikler paylaşıyorum. Şöyle, bana bunu çok soruyorsunuz. Engelli raporunu neden aldın diye. Ben tip 1 diyabetliyim. Diyabetimle alakalı pompa kullandığım için %40 engelli raporu verdiklerini söylediler. Aslında bu rapora başvurmamdaki en büyük cesareti de bir itiraz hakkım ve itiraz yollarım olmasından kaynaklı bu başvuruda bulunabildim. Yani şöyle söyleyebilirim, evet bir şansım vardı. Bir kere daha deneyebilirdim. Belki bir kere daha deneyebilirdim. Yasal mahkeme hakkım vardı. Denemekten ne olurdu ki diye bu yola baş koydum ve engelli raporunu çıkarmak için gittim. Neyse ki de istediğim oranı aldım. %40 ve süresiz olarak raporum çıktı. Şimdi burada da sizlere eğer istediği oranı alamayan arkadaşlarımız neler yapabilir, nasıl bir yol izleyebilir, bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sonucunuz size tebliğ edildiği andan itibaren 30 gün içerisinde itiraz hakkında bulunmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu itirazı nereye yapıyorsunuz? Ya hastanenin ya da oturduğunuz ikametgahınızın olduğu il sağlık müdürlüğüne yapabiliyorsunuz. Buralarda itiraz hakkına sahipsiniz. Peki bu itirazı kimler yapabiliyor? Raporu çıkarmak isteyen engelli birey, bu engelli bireyin vasisi veya raporu talep eden kurum tarafından engelli raporu itirazında bulunulabiliyor. Sizinle linkte dilekçe örneğini de paylaşacağım arkadaşlar. Oradan da dilekçe örneğini alabilirsiniz. Bu dilekçede mutlaka neye itiraz ettiğinizi de yazmanız gerekiyor. Eğer 30 gün boyunca itirazda bulunmazsanız otomatik olarak bu raporu, bu oranı kabul etmiş bulunuyorsunuz. Ve 6 ay daha itirazda bulunamıyorsunuz bu raporla alakalı. İtirazınızın sonucunda ise Sağlık Müdürlüğü sizi başka bir hastaneye yönlendiriyor. En yakın sağlık hastanesine, alternatif yine bir hastaneye yönlendiriliyor. Eğer burada da aynı oranı alırsanız o zaman otomatikman kesinleşmiş, sonucunuz kesinleşmiş oluyor. Ama eğer farklı bir oran alırsanız bu sefer bir üst hastaneye, hakem hastanesine yönlendirileceksiniz. Burada genelde hakem hastanesi sizin ikinci hastanenin verdiği oranları itiraz ettikten sonraki hastanenizin oranlarını genelde dikkate alıyor. Ama tabii ki bu kesin diye bir şey yok. Burada da istediğiniz oranı alamadıysanız artık oranınız kesinleşmiş sayılıyor. Ama yine hala yollarımız tıkanmamış oluyor. Şöyle ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer yargı yolu açılıyor size. Ben zaten dediğim gibi bütün bu yolların varlığıyla bu cesareti alıp rapor çıkarmaya gitmiştim. Ben bu kadar uğraşmadım. Çok şükür raporum hemen çıktı ama gerekirse de hakkımı aramak için uğraşacaktım. Bu yüzden de size bu yolların hepsini tek tek söylüyorum. Yargı yolu var. Yargı yolu için İl İdare Mahkemesi'ne başvurmanız gerekiyor. Ancak bu idare mahkemesi mahkeme süreçleri tabii ki birazcık uzayabiliyor. Daha önce de size engelli raporu nasıl çıkarılır raporunda bahsettiğim diyabetli haklarında da bu yargı yoluyla alakalı çok güzel Avukat Gürkan Bey'in söylemleri vardı. Yine burada o yayının linkini paylaşacağım.
Özellikle diyabetli arkadaşlarım o yayını izlemesini mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü ben dediğim gibi raporumu o yayından sonra cesaretlenerek çıkarmıştım. Yargı yolu haklarım olduğu vesaire gibi. Yargı yoluna başvurabiliyorsunuz. Ama burada artık yargı yolunda çıkan sonuç artık net bir sonuç oluyor. Duyduğum kadarıyla, diyabetli hakları yayınından da duyduğum kadarıyla yargı yolu biraz uzun sürüyor ama genelde diyabetliler için söylüyorum tekrar. Diyabetlilerin yanında olduğuyla alakalı bir yayın izlemiştim. Bunu duymuştum. O yüzden de ben biraz cesaretlenmiştim. Yargı yoluna gidebiliyorsunuz. Eğer hani bütün bunlar bittikten sonra hiçbir şekilde alamıyorsanız da yine bir yıl sonra tekrar her şeyi deneyebilirsiniz. Yani kısacası pes etmek yok. Haklarımızı alana kadar uğraşmaya, çabalamaya devam. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'a gelmeyi ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.